Şampiyon. Cimbombo. Ya siktir git ya.
Siktir.
<laughs> O, bu sen neylisin?
Bu da Fenerli mi ne?
Fenerliydin değil mi? Senin amına.
Eşek bahçeli.
Eşek bahçeli. <laughs> Bu a- <laughs>
Devlet bahçeli. Devlet pusili.
Oğlum dur. Götten yiyeceğiz. <laughs> Geldi.
Skoyken ne koy elma yiyorum bir saniye. Oç bir.
Kurtardım kendimi, geldim sokaktan asar düşmem karım kadar yorgunluğu yedim aman yatak gitti aman.
Beyler ben gidiyor.
Beyler Sarp bizim önüme geçme artık, yeter artık, yeter, göçmeyin önüme.
Kır. Kır çabuk kır.
Kaç kaç kaç. Sana bir şey diyeyim mi?
Skoyken
Yarım saattir bedi kırmaya çalışıyorum. Gel artık.
Aa! Blok. Blok koyamıyorum. Hayır arka boşmuş diye demedin.
Ben de bilmiyordum çünkü.
<laughs> Ya.
<laughs>
Koştu arka niye söylemedin? Koşuyordum.
Ben de ben de bilmiyordum oğlum, arkaya o kadar bakmadım.
Bodozlama düştüm.
<laughs>
<laughs>
Aşkmış adı nereden bileyim ben.
Beni bak be bekle ben söyleyince
Aferin.
sövdürüyor ya. Bu yalandan Almancı.
Abi bir tık ez mi? Y T Asaf ne alaka? Bir dakika bir dakika bana bir dakika bir dakika. Bu bu şeylik bir yere kadar. İzleyici şey ilişkisi bir yere kadar abicim. Bekle.
Ya senin izleyicin de senin de aynen aynen de bak.
Mavi hamile bırakacağım sizi, bekle. Hayır, Y T Asaf'a ne oluyor? Hayırdır kardeşim? Arkadaş arkadaşı vurur mu?
Arkadayım.
Arkadaş. Ahmet. Ofa bas kardeşim benim.
Nerede o mavi? Ha orada arvadını gömdükleri.
Solda.
Oğlum mavi bende niye gözüküyor buradan?
Bilmem. Hay ananı.
Ben adamları görüyorum. Çankları gözüküyor.
Ben de görüyorum. Sen artistik mi taslıyorsun bana?
Siktir git, siktir git. He bir akıllı sen misin? Atın oğlu gel buraya gel.
E, kırıldılar. Ben kıracaktım.
Bacını hoplatacağım senin gel. Çağlar sen bir git la.
Çağlar Söyüncü.
Oo, maviyi parçalamışlar. Oy bana bıraksana Ahmet, Ahmet öyle ya.
Allah'ım ya.
Aa düştü geri zekalı.
Sana geldi zaten.
Oo, o Ahmet'i bindirdi. Ahmet atla kardeşim.
<laughs> O, ben, o benim oğlum.
Kaç bitti.
Clutch. Orada ölmeseydim bir de.
Ah be sen öldün.
Ölmesem var ya. Oğlum jitter yapamadım. Yatağı kır.
Oğlum sekiz tane zümrüt geldi enayiden. Ben nasıl neyse sandığa attım ya.
At ya.
Ops yapalım diyeyim de diyeceğim de. Kazmam var altın hem de.
Chat'e o. Aa nasıl yani ya?
Salak herif. Ahmet beni koru kırayım diyecek. Oğlum ölün ya.
<laughs> Gel artık ha. Oğlum.
Geliyorum. Ya bu fır Ahmet. Seni var ya bir hamile bırakırım çocuk.
<laughs> Sik misin?
Babaannen sik.
<laughs> Bir A F K mı var bunlarda?
En büyüğünden damarlı amına. Ben kıracağım, siktir gidin. Oo kazma al şunu at amına. Kaşar.
Onunun ammı.
Nasıl vurmak lan o?
Gök, gökten adam yağdı amına.
Nasıl vurmak? Nasıl vurmak? Oh.
Gelecek ki oğlum.
Ya ananı senin çeneni.
<laughs> Çene değil bu, tecrübe kanka. <laughs> Sen çirkefliğini yapsana. <laughs>
<laughs> Ne diyor?
Tamam tamam. <laughs> Hayır, Mamut ne alaka? Dur ya.
Bir şey diyeceğim.
Birazdan
Sesim böyle mi güzel? Yoksa böyle mi?
Ee, ikinci şey A S M R tadında yayıncılar var ya, ona benziyor. Kendin karar ver.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün yanımda Aykut Elmas var. Merhaba.
<laughs> Merhaba de bakayım.
Merhaba.
Aha çok iyi ya. Arada böyle kullansana. <laughs>
Oho.
Aşağı düştüğünde bağırdığında mikrofonu daya anasını satayım, böyle bağır. Çok güzel olur.
Lan oğlum.
Oo.
Ahmet kardeşim yemedi.
Oturdum evde, tadım tuzum yok olur ya öyle, duvarlarında ağzı var dili yok.
Nerede o? Ha buradalar. Yapıştır. Bir de A F K ağzını gideyim.
Bunlar üçlü girmiş bu arada, takım bunlar. Bekle, atlama. Atlama ya.
Hamile bırakacağım. Abi ben bunlara kinlendim.
Kill spam mı yapıyoruz? Ona göre.
Olabilir, olabilir, olabilir.
Tamam yapıyorum.
Arkala, arkadan vuruyor ite bak.
Gelişmemiz de lazım ama ya. Anneni yiyeyim. Ben öldüm. Ahmet elmaslara gitsene.
Ağzımıza sıçıyorlar.
Aa, ölürsen Ahmet elmaslara git.
Öldüm. Abi hiçbir şeyimiz olmadan girmeye çalıştık. Çok yanlış bir şeydi.
Abi kılıç aldım fazladan ya.
Ben de kılıç aldım, lanet olsun.
At oraya bir yere ya. İkinci gidişimizde kullanılır.
Çok yeri kapattım. Çok yeri kapattım da birkaç cephe açık.
Pikachu zaten afık ya. Afık.
Diğer ikisi de bir adam etmiyor zaten.
Ölüyorum beyler, ölüyorum. Beni koruyun.
Kapadım yolları.
Beni koruyun diyorum. Adam arkamdan bana şey yapıyor ya. Ahmet kafanı sikeyim kanka.
İkisini de aldım. Oha on. Beyler çabuk gelin, bunlar ya, yam yam gibiler. Elime veriyorlar. Sırf o blokları demir ya... En son yapacağım.
Onu alma, onu alma, onu alma, elması sal, elması sal ha.
Geliyorum. En son yapmaya geliyorum.
Ben onları alıp geliyorum, bekle. Yukarı çıkmışlar.
Ya Pikachu'yu niye kesersin ki? Sen sakat mısın ya?
Yukarıdalar.
Bıçak nerede la? Ha burada. yirmi demir. Oha be.
Biz kırılacağız.
Biri bizim beli kırdı.
Ölüyorum. Ölüyorum beyler, ölüyorum.
Korurum.
Tepeden düştü biri.
Atladı atladı atladı, aldım onu.
Aa, bana vuruyor. Lan ölüyorum.
Kaç kaç.
Tamam yaşıyorum. Aldım.
Üstteki de bir daha atladı.
Kıralım bunlar ya, yeter.
Kır kır kır.
Yetmez mi? Kırın biriniz.
Sarı kırdı am.
La ite bak. Orospu evladı.
Ölüyorum ölüyorum beyler, ölüyorum. Allah senin belanı versin ya. Allah senin bin türlü belanı versin inşallah. Ananı avradını sülaleni sikeyim ya. Ya ben neyse, burada bir dakika bunu kapatıyorum. Ee.